Değerli seyirciler, dün burada bu ekranlarda Dünyada Bugün de paylaşmıştım. Pakistan'da ordu yetkilisi Türkiye'den Atak helikopterleri almaktan vazgeçtiklerini, anlaşmanın iptal edildiğini ve hem savaş uçağı hem de taarruz Atak helikopterlerine ilişkin Çin'le görüşmeye başladıklarını duyurduğunu aktarmıştım. Evet, bir buçuk milyar dolarlık dev bir savunma anlaşmasıydı bu. Türkiye kendi milli yazılımıyla organize ettiği Atak helikopterlerini Pakistan'a satacaktı. otuz adet ve bu da bir buçuk milyar dolarlık bir satış anlamına geliyordu. Evet, bir şekilde Atak helikopterleri Türkiye ve İtalya'nın ortak bir Ar-Ge çalışmasıyla uzun yıllara yayılan bir projeydi ve tamamen yerli bir takım kodlarla hazırlandı bu söz konusu savaş helikopteri. Ve Türkiye'nin de elbette gururu savunma sanayisinde. Ve Türkiye bir şekilde bunu üretirken diğer taraftan da talep eden ülkelere satarak para da kazanmak isteyecek pek tabii ki. Birçok ülkenin yaptığı gibi. Fakat ortada ciddi bir detay var. Bu söz konusu Atak helikopterlerinin yazılımı her ne kadar milli ve yerli olsa da motoru yabancı. Yani motoru Amerika'dan geliyor. Motor olmadan bir uçağın, bir helikopterin yahut hiçbir askeri aracın hareket etmesi mümkün değil. Bu da bize motor üretmenin aslında bir ülkenin savunma sanayide tam bağımsız olabilmesi için çok önemli bir hayati koşul olduğunu gözler önüne seriyor. Şimdi bir takım paylaşımlarda bulunacağım sizlere, bazı istatistikleri. Şimdi Türkiye'nin iyi olduğu noktalar var. Örneğin hali hazırda dünyada nükleer teknolojiye sahip sekiz ülke var ama Türkiye bunlardan biri değil. Hangi ülkeler onlar? Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa, Çin, Pakistan, Hindistan, Kuzey Kore. Şimdi ağırlıkta bir de bunun içine Avustralya'yı da ekleyebiliriz. Çünkü Amerika ile yaptığı anlaşmayla birlikte Avustralya'nın denizaltılarına da nükleer başlıklar yerleştirilmeye başlandı. Dolayısıyla dokuzuncu ülke olarak Avustralya'yı da eklemekte fayda var. Şimdi bu dokuz ülke ellerindeki nükleer silahlarla aslında dünya için caydırıcı bir e, tehdit olarak duruyorlar. Kendi aralarında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yaptıkları toplantıda nükleer silahların dünya için bir yok oluş anlamına geldiği hususunda hemfikirler. Ve bu silahların bir şekilde kullanılmaması noktasında da hemfikirler. Bu çok önemli. Bu aslında pozitif. Hayat için, dünya için, insanlık için ve dünyanın geleceği için fevkalade e, önemli bir karar. Fakat hala ellerinde bu nükleer silahları barındırıyorlar. Ve bu da onlara bölgesel anlamda bir e, güç sağlamış oluyor. Ellerinde çok güçlü bir koz oluyor. Bir de SİHA'lar ve İHA'lar. Şimdi burada Türkiye çok ama çok önemli bir noktada. Türkiye ilk altının içerisinde. Dünyada altı ülke, Amerika, İsrail, Çin, İran gibi ülkeler şu anda e, özellikle SİHA'lara yönelik yatırımlar yapıyor. İHA'lara yönelik, üretimine yönelik. Ama Türkiye'nin Amerika ve İsrail'le e, kafa kafaya e, olduğunu söyleyebiliriz. Türk SİHA ve İHA'ları teknolojik anlamda, operasyonel kabiliyet anlamında Amerika ve İsrail'le adeta boy ölçüşüyor şu anda. Öyle ki Amerika bile Türk SİHA'larına Senato'da vurgu yap- yapmış ve bu söz konusu silahların satılmasını engellenmesini istemişti A B D'deki bazı senatörler. Dolayısıyla Avrupa'nın da birçok birçok ülkenin de gündeminde Türk SİHA'ları var ve Türk İHA'ları var. Bunlar son derece önemli. Türkiye bu noktada fevkalade başarılı. Fakat Türkiye savaş uçağı üretme noktasında da çok ciddi bir adım atıyor. Muharip uçağı yapmak için T F X'ler şu anda mühendislik çalışmaları zaten başladı. Uçağın dış dizaynına dair yeni krokiler yayınlandı. Şimdi e, Türkiye F otuz beşlerin üretim programında yer alıyordu. Hatta tedarikçiydi Türkiye. Ama işte bu S dört yüz meseleleri ve Biden yönetimiyle bu konuda ters düşülmesi ve CAATSA yaptırımlarıyla birlikte Türkiye F otuz beşten tamamen çıkarıldı. Ödediği parayı da geri alamadı henüz. Onun karşılığında bir F on altı da almış değil Türkiye. Neyse, Türkiye bunun üzerine baktı ki F otuz beş alamıyor ve dışa bağımlı savaş şu anda ben üreteceğim dedi. Üretiyor ama çok önemli bir de- detay var. Motor. Şimdi Türkiye'de Atak helikopterlerini üretiyor. Evet, yerli bir e, taarruz, taarruz helikopteri e, Ataklar. Fakat motoru Amerika'dan alınıyor. Şimdi Amerika'da Türkiye'ye yaptırım uyguladığı için göndermiyor motorları, satılmasına izin vermiyor. E, Türkiye'de taahhüt ettiği helikopterleri üretip Pakistan'a satamadığı için bir buçuk milyar dolardan oluyor. Neden? Motor. Ve dünyada jet motoru üreten dört ülke var. Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa. En etkili jet motorlarını üreten. Çin de e, bu kapsamın içinde. Belli aş- aşamalarda Çin de var. Ama en etkili olan dört ülke. Ve Türkiye beşinci hatta altıncı ülke daha doğrusu neden olmasın? Neden Türkiye'de savaş jeti üretebilen bir ülke olmasın? Çünkü işin özeti şu. Eğer motor üretiyorsanız, savaş jeti motorları üretiyorsanız savunma sanayide tam bağımsızsınız demektir. Helikopter motorunuzu da üretirsiniz, e, uçak motorunuzu da üretirsiniz. Tüm savunma sanayiye dair silahlarınızın motorlarını siz yaparsınız ve dışarıya bağımlılığınız tamamen biter. Bu sadece savunma sanayi değil, otomotiv sanayinde de geçerli. Siz yerli bir otomobil üretirsiniz ama motor dizaynlarını, yani motorun kendisini Fransa'dan, İngiltere'den, Amerika'dan, Kanada'dan, ne bileyim bir ülkeden alıyorsanız eğer, hani tam anlamıyla içinize sinmiyor o zaman da. Ne olacak? Türkiye araba motoru da yapması lazım. Yani kamyonu, otomobili hareket ettirecek o sofistike motorları Türkiye'nin de artık yapmak için yavaş yavaş ciddi adımların atmasının zamanı geldiğini görüyoruz.